Hepinize selam dostlar. Bayramımızı kutladık, harçlıkları aldık. Gelin bir de köklü sayı tekrar atalım istedim. Şimdi diyor ki köklü sayıların tanımı şudur abi. Kök içerisinde gösterilir. Ve bunun da gizli bir üstünde 2 bulunur, tamam mı? Bunun niye gizli 2 bulunduğunu ben sana daha sonra anlatacağım. Şimdi neden hocam bu 2'yi göstermiyoruz? Çünkü bak mesela 1 bir sabit sayıdır, tamam mı? Ama yanında aslında x üzeri 0 vardır. Yani her sayı aslında bir fonksiyon çeşididir. Neden? Yanında x üzeri 0 var. Şimdi bunu da x olarak gösteriyorum. Ama baş katsayısı 1. Bunu da hiçbir zaman göstermiyorum. Mesela x üzeri 0 da göstermiyorum. Yani bunun da üzeri 2'sini göstermiyorum. Şimdi birazcık köklü sayı bilgileriyle alakalı üslü sayı bilgileriyle alakalı köklü sayılara giriş yapacağım. Tamam mı? Mesela 1 üzeri 2'nin ben 1 olduğunu ne yapıyorum? Biliyorum. Veya 2 üzeri 2'nin 4 olduğunu, 3 üzeri 2'nin 9 olduğunu, 3 üzeri 2 tane yazmışım, özür dilerim. 3 üzeri 2'nin 9 olduğunu, 4 üzeri 2'nin 16 olduğunu ve benzeri ben ne yapıyorum? Zaten bunları biliyorum. Üslü sayı bilgimden kullanıyorum. Bunları da nasıl yapıyordum? Mesela üstünde 2 olduğu için 2 tane 4'ü yan yana getirip çarpma hakkım benim neydi? Vardı. Şimdi sayıların kök dışına çıkarılması. Kök 1, kök 4, kök 9 ve kök 16. En basitlerinden yaptım. Şimdi ben bu 1'i, tamam mı? 1 üzeri 2 şeklinde yazabiliyorum. Benim şurada hani gizli bir 2'm vardı, doğru mu? Aslında bu 2 bu 2'yi ne yapıyor? Yutmuş oluyor. 2 bölü 2 oluyor. 2 bölü 2 de 1 olduğundan dolayı 1 üzeri 1 eşittir 1 oluyor, tamam mı? Yine aynı şekilde şurada bir gizli 2'm vardı. Kök 4'ü de 2 üzeri 2 cinsinden yazdığım için bu 2 ile bu 2 birbirini götürdü ve sonuç ne geldi? 2 geldi. Yine aynı şekilde 9'u 3 üzeri 2 yazarım. Burada da gizli 2'm vardır. 2 2'yi ne yaptı? Götürdü aslında. Ve burada yine gizli 2'm vardı. 4 üzeri 2 üzeri şeklinde yazdım. 4 üzeri 2 şeklinde yazdım 16'yı. 2 2'yi götürdü aslında. Şimdi ne diyor burada bana? Karekök içindeki sayı bir sayının karesi ise karesi olan sayı dışarı aynen çıkar. Benim dediğimi diyor zaten. Şimdi abi bir de şu tarz bir örnekler var. Kök 8 mesela. Kök 4 çarpı 2 şeklinde yazabilirim. Bunu da kök 4 çarpı kök 2 şeklinde yazabilirim. Bunu yazma hakkım vardır. Çünkü bunu yazma hakkım benim nereden geliyor? Köklü ifadelerin sembollerinden biridir. Yani kurallarından biri, öyle diyeyim. Kök 4 çarpı 2 içeride yazarım. Konuşamıyorum bugün. Kök 4 çarpı 2 içeride yazarım. Kök 4 çarpı kök 2 de yazarım. Şimdi kök 4 ne geliyor? 2 geliyor. 2 çarpı kök 2 şeklinde olur. Kök 12 için de aynı şey geçerli. Kök 4 çarpı kök 3 yazarım. Kök 4 de 2 geliyor. 2 çarpı kök 3 oluyor. Mesela kök 18 kök içinde nasıl yazıyorum? 9 çarpı 2 cinsinden yazıyorum. Kök 9 çarpı kök 2 ayrı ayrı yazma hakkım var benim bunları. Yine kareköklü sayıların ifadelerinden geliyor bu da. Ben kök 9'u da 3 olarak yazdığım zaman 3 çarpı kök 2 şeklinde geliyor arkadaşlar. Şimdi kök 20. Hocam aynı şekilde kök 4 çarpı kök 5. Kök 4 de 2'ye eşit hocam, bitti. Şimdi not diyor. Notum önemli bir not arkadaşlar. Bazı sayıları diyor ayırmakta zorluk çekersek OBEP OKEK teki gibi çarpanlarını ayırırız. Ya bu ne demek? Bak şimdi şu demek.
Mesela kök 96'yı inceleyelim diyor. 96'yı 2'ye böldüm 48. 48'i 2'ye böldüm 24. 24'ü 2'ye böldüm 12. 12'yi 2'ye böldüm 6. 6'yı 2'ye böldüm 3. 3'ü 3'e böldüm 1. Bunu zaten ben nereden biliyorum? OBEB OKEK'ten biliyorum. Şimdi arkadaşım bak. İkililerden bak 2 tane 2 var değil mi? 2 olarak dışarı çıkar. 2 tane 2 var. 2 olarak dışarı çıkar. Şimdi 2 kere 2 4. Bu bir kuraldır, tamam mı? Dışarı çıkanları ne yaparım? Çarparım. İkili gruplar halinde yazdım. İkisinden biri dışarı çıktı. İkisinden biri dışarı çıktı. İki aynı olandan biri dışarı çıktı. İki aynı olandan biri dışarı çıktı ve bu ikisini ne yaptım? Çarptım. 4 olarak dışarı yazdım. Şu ikisi de içeride kalır ve çarpılır. 3 çarpı 2'den 6 olarak ne olur? İçeride kalır. Bunun sonucu da 4 kök 6. Sağlamasını yaparsan şunun karesini alırsın ve içeri atarsın. 4 kere 4 16. 16 çarpı 6 da kök 96. Yani aslında sağlamış oldum. Gelelim şu örnek soruma. Şimdi diyor ki kök 6300. Şimdi benim 6300'ü 63 çarpı 100 şeklinde yazma hakkım var. Ki bunu da kök 9 çarpı kök 7 çarpı kök 100 olarak yazarsam sırıtmaz. Çünkü 63 çarpı 3, 63 aslında ne ile neyin çarpımı? 9 ile 7'nin çarpımı. Bu da 100'ün çarpımı. Aslında benim bu şekilde yazmam ne olmaz? Göze çarpmaz diyelim. Şimdi kök 9'u 3 ile şey yaptım. Kök 100'ü de 10 ile dışarı çıkarttım. Kök 9 3 olarak, kök 100 de 10 olarak dışarı çıktı. Şimdi bunları bir çarptım. 3 ile 10'u çarptım. 30. Kök 7 de aynen kaldı. Umarım anlaşılmıştır. Konuşamıyorum bugün. Ben de anlamadım. Şimdi diyor ki reel sayılarda karekökün içi negatif olamaz. Bak karekök dediğin ifade, tamam mı? Gizli bir 2 vardır dedim. Neden hocam? Neden bunu ekstra belirtme gereği duydum? Çünkü negatif olamaz diyor. Ama bak şunun içi negatif olabilir. Üzerinde 3 varsa gizli bir 3. Gizli 3 değil aslında. Bunu belirtmek zorunda. Eksi 7 varsa mesela bu olabilir. Ama üzeri çift sayısı abi karekökse mesela olmaz. İçerisi çift sayısı da olmaz. Ama karekök dediği özellikle 2 olarak vurgulamak zorunda, tamam mı? Üssü 2 olarak, yani gösterilmeyen gizli kısımdır. Aynı zamanda tüm çift dereceli kökler içinde aynı durum söz konusudur. Yani bizim dediğimiz gibi. Mesela kök eksi 2 reel bir sayı değil. İmajiner bir sayı. İmajiner ne demek? Sanaldır. Ama ben şu an onu bilmiyorum. Reel bir sayı olduğunu biliyorum. Mesela 6. Bak bu üzeri 6. Eksi kök eksi 1. Bu da reel bir sayı değildir. Neden? Bu da imajiner bir sayı. 4 üzeri kök 7. İşte bu da reel bir sayı değildir. İmajiner bir sayıdır. Ama bak dediğim gibi bu şekilde yazılabilir. Bu bir reel sayıdır. Dışarı çıkar. Şimdi örneklerini göstereceğim. Daha iyi pekişecek.
Bak şimdi n a üzeri n. Kök içinde a üzeri n. N çift ise sonuç ne? Mutlak a. Neden? N ile n birbirlerini götürüyor. Şimdi şöyle düşünelim. Bir tane örnek vermek istiyorum. Diyelim ki 2 kök tabanında 2 üzeri 2 diyelim. Bunu göstermek zorunda değilim. N çift ise demiş. Ben de n'i çift olarak kullandım. Şimdi eksi 2 üzeri 2 deseydi ben bunu mutlak eksi 2 olarak çıkarırdım. Şimdi mutlağın içi de eksi olamayacağından dolayı bir daha eksiyle çarpmam gerekirdi ve sonuç ne olurdu? 2 olurdu. Tamam mı? Mutlaklardaki özelliktir bu. Mesela mutlakta 2 olduğu zaman içerisi pozitif olduğu için ben bir daha eksiyle çarpmam. Ama mutlaklarda mesela eksi 2 olduğu zaman bunun içi negatif ya. Ben bir daha negatifle çarpar o şekilde dışarı çıkarırım. Mesela en çift sonuç mutlaka dedim zaten. Hani eksi 2 üzeri. En tek ise sonuç A. Hocam bu nasıl? Şimdi şu şekilde arkadaşım bu da. Mesela 3 tabanında var, tamam mı? Eksi 8 var. Ben eksi 8'i nasıl yazarım? Eksi 2 üzeri 3 cinsinden yazabilir miyim? Eksi 8 elde ettim mi? Ettim. Şimdi 3'ler birbirini götürür. Sonuç direkt çıkıyormuş. Eksi 2. Mutlağını aldım mı? Almadım. Bunun gibi mutlağını aldım mı? Almadım. Olur diyor. Evet, gerçekten de bunu sağladı bak. Görmüş olduğunuz üzere ne yaptı? Sağladı. Örneklerde de aynısını vermiş. Bak 3 tabanında eksi 8. Ben 8 önce bir eksi dışarı attım. 8'i de 2 üzeri 3 cinsinden yazdım. 3'ler birbirine götürdü. Sonuç eksi 2 geldi. Bu şekilde bu örnekleri de inceleyelim. Tamam mı? Bak mesela bak burası da önemli. Not bir bilgi, dip bilgi, önemli bilgi. Eksi 2 üzeri 4 ile bak bunu üslü sayılarda da biliyorum. Eksi 2 üzeri 4 birbirine eşittir. Yani şu parantez değildir. Şu parantez birbirine çok önemli şu parantezler. Neden hocam? Şimdi bu eksi 2 üzeri 4 yazdığım zaman eksi 2 tane pardon 4 tane eksi 2'nin çarp bu video hiç olmadı ya. Vallahi hiç olmadı bu video ya. Ama 8 dakikam da boşa gitsin istemiyorum. Neyse az bir şey devam edeyim. Bunu kusura bakmayın ya. Eksi 2 üzeri 4. 4 tane eksi 2'nin yan yana çarpımıdır. Eksi 2'nin bu şekilde çarpımıdır. Bir tane eksi 2 yazarsın. Yanına da 3 tane 2 koyarsın. Kusura bakmayın.